Merhabalar ekranları başında bizleri izleyenler, vatandaşlarımızdan gelen yoğun talep üzerine Güneş Beauty Center işletme sahibi Saliha Hanım'ı tekrardan ziyarete geldik. Hanımefendilerin en çok merak ettiği kalıcı makyajdan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Kalıcı makyaj yapılma süresi ve yapılma aşaması bir saatle üç saat arası değişebiliyor. Artık günümüzde herkes böyle makyaj yapmak istemediği için de hemen hazır olsun, bir de işte kaşımızı boyamayalım vesaire gibi e, düşünceye sahip olduğumuzdan çok revaçta olan bir işlem. Dediğim gibi bir saatle üç saat arası yapım aşaması vardır ve kalıcılığı iki yılla beş yıl arasına kadar değişkenlik gösterebiliyor. Uzun bir sürede kalıcılığı sabit.
Ciltten cilde değişiyor mu peki kalıcılığı?
Tabii ki yağlı ve e, kuru ciltler e, sıralamasını yaparsak yağlı ciltlerde daha uzun süre kalıyor, kuru ciltlerde daha az süreli kısalıyor.
Peki e, geldiğiniz süre zarfında en çok yaptığınız işlemlerden hangisine daha çok talep oluyor hanımefendiler tarafından?
E, şu an diyot buz lazer işlemimiz e, ve e, kalıcı makyaj e, ön planda, mikroblading işlemi, e, dudak renklendirme e, şu an ön sırada gidebiliyor diyebilirim.
Dövme silme kısmından da bahsettik.
Dövme silme, e, dövme silme de ayda bir yapılan işlem, e, dört hafta ile altı hafta arası değiş-, değişkenlik gösterebiliyor. Bir seansla on seansa kadar yine değişiyor. Dövme boyutuna göre, dövme rengine göre, e, değişebiliyor. Bazı dövmeler de yeterli gelmeyebiliyor. Bir seansla yirmi seansa kadar çıkabilen dövmeler de mevcut maalesef. E, yaptırma kadar acısız ve de kolay olmuyor. E, sildirmeye geldiğimizde daha zor bir süreç ve sabır gerektiriyor. O yüzden yaptırırken de mutlaka, e, çok düşünerek yaptırmak gerekiyor.
Ee, bir de ben normal dövmeden de bahsetmek istiyorum. Bunun çıkartılması ne kadar süreyi buluyor? Ben yaptırdım. Benim elimde de var şu an. Bu küçük.
Hı hı.
Sildirmek istiyorum. Bu sırtıma falan çok büyük e, oranda yaptıranlar da var. Ne kadar sürede çıkıyor ve tamamıyla siliniyor mu?
Evet. Tamamıyla e, siliniyor diyemeyiz. Hafif de olsa gölge şeklinde kalıyor. Ne kadar işlem yaparsak yapalım bir seansta da yirmi seans hafif de olsa gölge şeklinde de olsa yani kişiyi rahatsız etmeyecek şekilde kalabiliyor. Ama kişi rahatsız oluyorsa bu durumdan yine birkaç seans daha devam edilebilir. Ama deri kendini yeniledikçe, yeniledikçe e, zaten e, o siliklik de gidecek tamamen. Ama bu biraz zaman ve süreç gerektiren bir işlem. E, yapılan işlem e, dövmenin boyutuna göre değiştiği için e, on dakikada da yapılabilir, silinebilir. Tek seanstan bahsediyorum. İlk e, başladığımız süre içerisinde E, on dakikada sürebilir. Dövmenin doluluğuna da göre, boyutuna göre de değişebilir. Bazen bir saat, iki saat uğraştıran dövmeler de mevcut oluyor. Bu tamamen dövmenin büyüklüğüne ve doluluğuna göre değişebiliyor. Kalıcı makyaj sertifikaları mevcut. Microblading, e, dudak renklendirme, yani kalıcı makyaj hepsine dahil oluyor. Bölgesel zayıflama, diyot, lazer, doğum sonrası çatlak tedavi işlemleri, e, kirpik lifting, kaş laminasyonu, e, bölgesel zayıflama, lenf drenaj, G beş, e, ve bunlar.
Şimdi e, gebe kadınlarımızın en çok çektiği sıkıntılardan bir tanesi, yani bitkisel ürünler de kullanıyorlar da çatlakların dışında kullandıkları ürünlerle alakalı bir tüylenme artışı oluyor. Mesela badem yağını çok tavsiye ediyorlar ama o da tüylenmeye götürüyor maalesef.
Evet.
Burada en uygun ürün ya da hamile bir kadın ne yapabilir? Çatlaklardan koruma anlamında kullandığı ürünün hangilerini tercih etmeli?
Yine, e, evet bunu, e, son zamanlarda da zaten çok duyuyoruz. İşte yağ sürüyorum vesaire gibi ama maalesef bir tarafı yaparken bir tarafı bozuyoruz. O yüzden ya doğum doktoruna danışarak bir şeyler yapması gerekir ya da gerçekten vücudunu ve tenini tanıyarak bir şeyler alması gerekir. Ee, örnek veriyorum, işte badem yağı kullandık ama bir gözlemlemesi gerekir kişinin. Nasıl bir reaksiyon gösteriyor, artış olabiliyor mu, olam-, olmuyor mu, ona göre sonlandırması gerekiyor. Zaten kendisi kendini takip ettiği sürece iyi gelip gelmediğini anlayacaktır. Bunun için birçok çeşit, e, yağlar vesaireler var ama en iyi hiç yapamayacağız, yapamam dediğimiz noktada bebe yağı olabilir. Yine, e, bunu çok sık kullanmıyoruz maalesef. Yine tüylenmeye neden olabiliyor ya da farklı reaksiyonlara sebep verebiliyor.
Peki bu süreç biz elimizden geleni yaptık, çatlaklarımız da oluştu, yanlış ürünleri de kullandık. Buraya geldikten sonra iyileşme ve tedavi süreci için, bu durumun iyileşmesi için neler yapılıyor burada?
Burada artık, e, çatlak bir çaresi olmayan işlem değil. Onun da artık çaresi var. E, doğum sonrası ya da ergenlikte oluşan spor, yalnız spor sonrası oluşan çatlaklar artık steroid dediğimiz sistem var. Yani, e, yapılan bölge, çatlak olan bölgeye, e, bir deformasyon sağlıyoruz orayı. Sağladıktan sonra da işlem, e, görüyor. İşlem gördükten sonra da kişinin mutlaka ev devam ürünü var. Kullanması gereken bir ay boyunca kullanması gereken ev devam ürünleri var. Bunları sağlıklı bir şekilde ve düzenli bir şekilde kullandığımızda zaten yüzde seksen sonuç alacak kişi. E, sonuçsuz değil, kesinlikle düzgün yerde, e, bilinçli kişilere yapıldığı sürece ve uyulduğu sürece zaten sonucu kendisi de görecek.
Ee, biz de A elli iki T V ekranlarında bizim Dosta Doğru programımız var. Orhan Güler. Bu röportajda sebep olmuş olsun. Biz de bu ko-, e, konuyu, soruyu soralım, cevabını alalım, sonra da ekranlarınıza taşıyalım. Çünkü gerçekten hani, e, bir hanımefendi, ben de bir kadınım. Şimdi benim kaşlarım var ama olmayan hanımefendiler de var. Bu gerçekten zor bir durum. Hani her gün onu çizip o şekli vermek insanı hani psikolojisini de bozuyor, yoruyor da ay-, ayrıyetten.
Evet.
Neden bu imkandan faydalanılmasın? Biz de bu soruyu soralım, cevabını da alalım. Saliha Hanım yine çok güzel bir sohbetti.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Belki ileride sürpriz bir kararla Saliha Hanım da aramızda olur.
Sürpriz olsun.
Evet.
<laughs> Ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Görüşmek